İktidar partisi zamları Allah yaptı diyor. Allah bizim düşmanımız mı acaba? Allah yapıyor diyor.
Çıkar göster. Bak onun videosunu bana göster.
Ya geçen gün sosyal medyada yine izledim ben onu.
Kamerayı mamerayı kapatacağım, gideceğim. Bir daha da konuşmayacağım. Tayyip Erdoğan da olur. Diyanet İşleri Başkanı da olur. İkisinden birinin zamları Allah yapıyor biçimindeki beyanını göster.
Bakın geçen
Ben bir daha konuşmayacağım. Zamları Allah yapıyor. Beyan Tayyip Erdoğan veya Diyanet İşleri.
kendisinin beyanı hocam.
Buyur lütfen.
Tamam abi, telefonunu aç göster.
Ya ben şimdi onu sana nereden bulayım ki?
Bakabilirsin.
Bu bilinen şey, ben bunu zamanında duydum.
Nereden biliniyor, ben niye bilmiyorum?
Ben bunu zamanında...
Bulursun. Google'a gir.
Ya bir saniye tarafçılık yapmayın.
Bak Google'a gir.
Durun.
Google'a gir.
Durun, durun.
Zamları Allah yapıyor.
Durun, sorum çok, benim sorum var.
Bak.
Benim bir sorum daha var.
Hayır.
Tam yanılmış olayım.
Bak.
Yalan söylemeyeyim.
Öyle bir şey yok.
Yanılmamı söylemeyeyim.
Şunu dersen olur.
Yayına gireceğim.
Bak şunu dersen ben kabul ederim. Ben Tayyip Erdoğan'a bir laf sallayayım, yapıştırayım dedim, tutmadı.
Ben niye ona laf sallayayım ki yani? Onun bir sürü şeyi var.
Ama sen dedin.
Ben niye kendimi riske sokayım ki?
Sen dedin abi.
Delisiz kanısız niye konuşayım ki?
Kanıtla.
Bir saniye, bir saniye, yeri değil şu an onu kanıtlamanın ya.
Sen dedin ama. Ya demedim adam.
Ya bulamam ki 1500 10.000
Yalan söylemeyin yeri mi?
Tamam. Bak şunu yazacaksın.
tane haber arasından onu mu açayım sana ya?
Bak şunu. Zamları Allah yapıyor. Yazdın da Google'a.
Abi yazayım, dur bir. Bak.
Bak senin yerine yazdılar.
Bak. Zamları Allah yaptı.
Vatandaş yapıyor, vatandaş.
Bak bak. Zamları Allah yaptı.
Aa bak ne diyor, bize zam yaptıran Allah'tır diyor.
Heh.
Erdoğan'ın konuşması. Bak kendisi diyor.
Nerede? Bak. Bak.
Ha, ben buradan tutayım.
Bak. Bak bize zam yaptıran Allah'tır. Şimdi evvela bak.
Ya ben de... Tamam.
Bir saniye. Adım adım gidelim. Şu anda Fox TV'deyiz değil mi?
Evet.
Tayyip Erdoğan veya Diyanet İşleri Başkanı'nı gördün mü?
Ya Süleyman Soylu yetersiz bir insan mı yani?
Bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye.
AK Parti.
Gördün mü? Şu cümleye girdin ya az önce. Tayyip Erdoğan veyahut Diyanet İşleri Başkanı dedi ki biz zamları yapan Allah'tır. Evvela şu an itibariyle gördüğümüz şey Fox TV'de bir görüntü var. Süleyman Soylu var. Bize zam yaptıran Allah'tır demiş.
Süleyman Soylu yetersiz mi yani?
Şimdi dur dinliyoruz biraz.
Ülke yönetiminde büyük roller oynadı bu adam zamanında.
Yok. Hayır. Bak. Bak cümleyi dinle.
Bize yaptıran Allah'tır diyor.
Aa dinle dinle.
Biz yapmıyoruz diyor.
Bak dinle. Dinle. Yok. Mevzu o değil. Abi bir saniye.
Söylemiş ama abi, söylemiş.
Bir saniye.
Ben
Cümleyi dinle.
Abi cümleyi
yalan mı söylüyorum?
Abi dinle.
dinler misiniz?
Bak.
Allah'tır diyor bak.
Değil mi? Ne diyor cümlede? Diyor ki biz yapmıyoruz.
Sadece biz yapmıyoruz, bir de Allah yapıyor diyor.
Bir saniye abi bak cümleyi abi cümleyi söylüyorum.
Bunu diyor yani. Evet.
Bak biz yapmıyoruz. Bize yaptıran Allah'tır. Zam diye bir şey duydun mu burada? Cümle duydun mu?
Zamları diyor zaten.
Adam zamdan bahsetmiyor. Adamın orada söylediği şey bizim
Ya bize zamları yapan biz değiliz sadece. Allah da yapıyor diyor yani. Diyor ki Allah da bize çalışıyor.
abicim adam bunu söylemiyor. Önünde bir topluluk var.
Ya hocam ona bakarsanız,
Önünde bir topluluk var. Diyor ki müsaade ediyor musun?
bakın. Evet.
Önünde bir topluluk var.
Evet.
Topluluğa diyor ki bizim yapmış olduğumuz hizmetleri bize Allah yaptırıyor. Dediği şey bu. Zam yeni olmuş.
Zat-ı muhterem de oradan bir yorum biçmiş. Süleyman Soylu demiş ki bak cümleye bak.
Ya ben tamam izlediğimiz varsa siz doğru söylüyorsunuz.
Bak farkındasın sen de.
Tamam ben size inanayım. Ben size inanayım.
Hayır bunu mesela şurada otobüs yanmış diyelim.
Yani. Evet.
Bu çok sık oluyor Ekrem İmamoğlu'nun yönetiminde. Ekrem İmamoğlu da desin ki bize yaptıran Allah'tır bu hizmetleri. Bir tanesi de desin ki Ekrem İmamoğlu dedi ki bize otobüsü yaktıran Allah. Tevil buraya tevil oluyor. Böyle bir şey yok. Adam zamları yaptıran Allah'tır demiyor.
Kimse şunu sorgulamıyor. Siyasette Allah'ı niye karıştırıyorsun?
Dinle, ya ben de onu diyorum.
Ya
Bu kadar basit arkadaşlar.
Yani dinle siyaset niye bir şey yapıyor?
Siyasette Allah'ı karıştırmayacak.
siyasette ALLAH'IN varlığı Müslüman ülkesinde niye batıyor?
Şirk koymayın. Şirk koymayın. Ben buna karşıyım arkadaşlar.
Yok niye batıyor?
Herkes burada karşı.
Niye? Yok ben buna karşı değilim.
Siyasette Allah'ı koymayın.
Benim yöneticim Bismillah diyecek.
Ondan bahsetmiyorum abi.
Yok benim yöneticim Bismillah diyecek ya.
Allah'a karşı değil. Siz bunu anlamıyorsunuz.
Yok yok şu var. Şu var. Kamuyla alakalı faaliyet gösterenlerin mevcut günümüzde evet.
Kulla tamam mı? Allah arasındadır ibadet değil mi? Ha, tamam. Ama bakıyorsun siyasete, tamam mı? Ne yapılıyor?
Evet.
Siyasette ikisini bir karıştırıp, tamam mı? İnsanların aklını karıştırıp empoze ediyorlar.
Abi Cuma'ya gittim diye pankart asan Ekrem İmamoğlu. Bursa'da.
Ben sana daha enteresan bir şey seçimler geliyor.
Söyle. Tamam.
Bütün camilerin önünde kimlerin pankartı var?
Bak Ekrem İmamoğlu şu an bak söyle bak.
Kimlerin pankartı?
Bak söyle. Bak söylüyorum.
Herkes biliyor. Boş konuşuyorsun.
Bak bugün bak bugün bu hafta.
Ben de biliyorum, sen de biliyorsun. Caminin önünde hiçbir siyasi partinin pankartı olmaz.
Bak söylüyorum bir şey.
Boş konuşuyorsun. Herkes biliyor.
Bak cümleye dikkat et.
Konuşsanıza.
Bak cümleye ya söylüyorum da dinle.
Konuşsanıza. Söylesene.
Dinle de.
Boş ver.
Dinle.
Adam başa geldiğinden beri Cuma'ya gidiyor.
Sözde
Bu adam hep camide mi?
Namazını kılıyor. Ama bu
Bak Ekrem İmamoğlu şu anda hiç duyuyor musun cami mami?
abi Ekrem İmamoğlu'ndan bahsetmiyorum ben.
Bak abi dinle de bir. Dinle bir.
Kimlerin pankartı var?
Bak dinle bir. Pankart mevzusu değil, dinle bir. Bak şimdi şu anda sen hiç duyuyor musun? Ekrem camiye gitmiş veya Mansur Yavaş cuma çıkışında şunu söyledi. Duyuyor musun? Duymuyorsun.
Sistemin çarkını sorgulayın, bunu anlarım.
Abicim seçime 3 ay kala sen bangır bangır şu haberleri göreceksin. Ekrem Bey şurada cuma kıldı. Ekrem Bey burada Ramazan'a gitti. Şurada iftar açtı. 30 yerde iftar açtı. 40 yerde sahura yattı. Bunları göreceksin. Seçim geçtikten sonra ne göreceksin? 3 ay sonra Ekrem Bey Büyükelçi ile beraber şarap tokuşturdu. Bunu göreceksin. Şimdi burada kim dini kullanıyormuş? Bunu soruyorum ben. Tayyip Erdoğan seçim zamanı da camide, normalde de camide. Bu adam ama din tüccarı oluyor. Diğer türlü hep kafasına göre takılıyor. 10 Kasım'da karısıyla vals yapıyor. Belediyenin bütçesiyle. Nasıl bir zihniyet, o da ayrı bir mevzu.
ya senin sorduğun soru yanlış dayı.
Konuşuyorsun da kimin çantası trilyonluk?
Soru şunu soracağım.
Emine
Söyle abicim
LBGT'lere
Erdoğan'ın çantası trilyonluk.
gel. Gel.
LBGT'lere
Gel söyle.
Emine Erdoğan'ın çantası trilyonluk.
Gel söyle.
Tayyip Erdoğan
Ekrem İmamoğlu'nun bak ben bilmiyorum.
Bunu sen de biliyorsun. Burada herkes biliyor. Nasıl bilmiyorsun?
Neden bilmiyorum?
Telefonda videoda
ya tamam da şimdi
Ben sorumu devamını getireyim bak.
göstersin arkadaşım. Bende telefon yok. Var yani.
Söyle bak, az önce o gösterdi bak. Az önce ne dedi biliyor musun? Cümleye nasıl girdi? Ben okey desem ne olacaktı sen duy. Bak şimdi.
Az önce arkadaşı işaret etti. Arkadaş ne söyledi duydun mu?
Yani kanallara çıkıyor. Bak ben de
Dedi ki Tayyip Erdoğan demiş ki ne diyor?
kanala çıkıyor. Diyor, karşıyız. Ben girmem kimse. Bir tane imza atacak.
Diyor ki zamları yaptıran Allah'tır demiş. Tayyip Erdoğan.
Onu ben de duydum.
Bak.
Video işte Süleyman Soylu. Ben de mantık sorusu sordum. Süleyman Soylu hangi partiden diye şey yaptım. Kimse cevap vermedi.
Bak ama ona da baktık.
Sonuçta fark etmiyor.
Bak.
Fark etmiyor.
Bak bak ona.
Fark etmiyor.
Hayır hayır ona da baktık. Süleyman Soylu'nun orada kullandığı cümle şu. Şöyle dur. Süleyman Soylu'nun orada kullandığı cümleyi söylüyorum. Bak.
Helal olsun Ahmet abi.
Bak bak. Adamın bak cümleyi söylüyorum.
Abi sistemi çarkını
Adam dinledi. Evvela geldi ne dedi? Tayyip Erdoğan dedi ki zamları yaptıran Allah'tır. Bu cümleyle geldi bana. Kardeşim, kardeşim.
Tamam ben de buradaydım, duydum.
Evet efendim.
Zamları yaptıran Allah'tır diye girdik değil mi cümleye?
Evet efendim.
Evvela öyle girdik. Sonrasında dedi ki Diyanet İşleri Başkanı demiş. Okey.
O da demiş, o da demiş.
Bir saniye.
Evet.
Bir saniye. Bir saniye.
Konuyla alakalı bir sürü konuşmalar var.
Bir saniye.
Tabii beyefendi, sizi dinliyorum hemşerim, söyleyin.
Ondan sonra bir video bulduk. Dedik ki dur.
Arkadaşlar asıl konumuz bunlar değil.
Abi önemli.
Asıl konumuz insanlar nasıl geçiniyor?
Abi önemli. Abi niye böyle oluyor ya? Bir müsaade edin.
20 milyon Suriyeli var diye 20 milyon Suriyeli'yi de söyleyin hocam.
İftira atılıyor ama cevap vermeyelim.
Tamam sen konuş.
İftira atıldığı zaman cevap vermeyelim.
20 milyon, 20 milyon.
Bu kadar millet atıyor, bu kadar.
He?
Söylüyorum, duymuyor musun? Zamları yaptıran Allah'tır ifadesini Tayyip Erdoğan kullanmışsa çıkar göster.
Kardeşim Süleyman Soylu İçişleri Bakanı, o yeterli değil mi yani bu adam?
Gel, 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 gel canım kardeşim, gel.
Evet. Evet hocam, hocam.
Bir saniye dur. Dur, beraber izlemedik mi o videoyu az önce?
Hocam evet. İzledik dediğimiz çıktı ama.
Cümlede ne söyledi adam?
Diyor ki yalnız biz değil Allah da yapıyor dedi yani. Bu diyor ki ben değil Allah da vuruyor diyor size.
Ne dedi? Bir saniye.
Aşağı deme bizi şirke sokar o.
Bir saniye.
Ben söyleyeyim hemşerim dur bir.
<laughs> Oo!
Sen Erzurumlusun, ben seninle atışamam.
<laughs> Sen nerelisin?
Sen sertsin biraz. Ben de Erzurumluyum ama ben doğru insanım.
Bir saniye. Dur, dur. Dur. Bir saniye, bir saniye.
Doğru insanım.
Biz ne ya, yamuk muyuz?
Neyse oyum.
Hayırdır?
Hayır ben sana...
Dur şimdi. Beraber az önce videoyu izledik.
Evet.
Süleyman Soylu Bursa Teşkilatı'nda konuşma yapıyor. Diyor ki bunları biz yapmıyoruz. Bizden değil. Allah yaptırıyor. Dediği şey ne? Hizmetlerle alakalı bir konuşma yapıyor.
Evet. Tamam ben yanıldım mı diyeyim.
Fox TV'de, Fox TV sen değil.
Bak. Evet.
Fox TV'de bunu alıyor. Zam daha yeni yapılmış. Süleyman Soylu dedi ki zamları Allah yaptırdı. Şimdi adamın bir saniye, adamın konuşma bir saniye.
Cumhurbaşkanımız Erdoğan. Cumhurbaşkanımız Erdoğan diyor ki bu millet diyor milli ve yerli diyor. LGBT diyor bize yakışmaz diyor.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye müsaade et.
Yok böyle bir şey diyor. Akşamı Bülent Ersoy'la oturuyor.
Şimdi evvela burayı bir kapatalım. Bir saniye, bir saniye burayı bir kapatalım. Bak.
Başta az önce arkadaş da katıldı. Zamları Allah yaptırıyor diye bir beyan sen duydun mu?
Duydum. Yine açalım, yeni izledim. Başlıklar bu yönde. YouTube'daki başlıklar bu yönde.
Ya başlığı atan Fox TV zaten.
Ya başlığı atan Fox TV böyle bir riske girer mi yani hükümete karşı?
Konuşmanın içeriğinde duydum. Ya konuşmanın içeriğinde...
Tamam hocam, hocam.
Ya arkadaş.
Bitti, ikinci damat mı geliyor? Onu bir sorsana abi.
Ya konuşmanın...
Damat gitti. Şimdi sıra ikinci damat.
Ben ondan korkuyorum şimdi. Ben o konuya hiç giremem.
O ne abi?
Tehdit ediyorlar. Yargıya yerleşmişsiniz şimdi.
O ne?
Bak evet, sayın milletvekili aday adaysınız değil mi siz?
Ha? Değilim.
Şimdi bu insanlar konuştuğu zaman şimdi FETÖ'nün boşalan yargı makamlarında FETÖ'nün yargıda bir sürü yeri boşaldı değil mi? Haliyle bir sürü AK Parti'yi seven yargıçlar devletin içine sızdı yani. Şimdi bir sürü şey var.
Ne?
Hakim var, savcı var. Hep AK Parti'nin elemanı dolu yargıda.
Ne? Bir saniye. Nasıl?
FETÖ'nün boşalan yerlerine AK Parti'nin elemanları girdi yani.
Ama sana bir şey söyleyeyim bak. Ben bunu yayınlarım.
Bu bir gerçek. Bugün
Yayınlarım. Şunu da söyleyeyim ama. Şunu dersen
mülakatlar yapılıyor yargıda.
AK Partili
Bak benim yargı, bak hukuk okuyan bir sürü arkadaşım var yani. Her şey ortada.
AK Partililer dolduruldu, sızdırıldı gibi cümle bak.
Mülakatla girişler yapılıyor.
Bak bu şekilde bak ne diyorum sana.
Mülakatla yapılıyor. Bunlar açık açık ve net abi.
Bunu söylersen suç işlemiş olursun.
Tamam ben bak o yüzden demiyorum işte.
Haberin olsun.
Diyorum ya konuşmamamız gereken şeyler.
Yo dedin. Yok.
Korkuyoruz, toplumda baskı yaratıyor bu.
Hayır hayır bak söylediğin şey ne?
O zaman biz özgür değiliz bu ülkede.
Diyorsun ki bak söylediğin şeye dikkat et.
Biz özgür
Diyorsun ki hakimler, yargıçlar AKP'li. Dediğim bu.
FETÖ'nün boşalan yerlerine hükümetin sevdiği insanlar bu dolduruldu abi.
Bak kardeşim dediğim bu.
Ben bu konuda yanılmıyorum.
Dediğim bu. Bak dediğim bu.
Tamam.
Bir saniye. Dediğim bu. Şimdi sen bunu söylediğin vakit ben de sana şunu sorarım. Senin söylediğin gibi oluyorsa bu iş. Ulan bu yargıda her kararın benim lehime olması lazım.
Zaten öyle oluyor.
Yok öyle bir şey kardeşim.
İmamoğlu'na hakim ceza vermedi diye hakimi sürdüler. Bu gerçek değil mi şimdi? Yargımız var mı bizim?
Bak az önce
Adalet sistemimiz işliyor mu abi bizim? Ülkemizde adalet var mı?
bir arkadaşa söyledim.
Sen onu elini vicdanına koyarak söyle. Ülkede adalet mi var?
Bak bir arkadaşa söyledim.
Bak Esed gibi baskıcı bir hükümet, iktidar sistemi yaratıyorsunuz yani.
Bak dinle. Dinlemiyorsun. Dinlemiyorsun.
Vallahi da billahi da kimsenin özgür olmasına izin vermiyorsunuz.
Dinlemiyorsun. Dinlemiyorsun. Ama bak bir dinle.
Söyle abi.
Şimdi Ekrem İmamoğlu hakaret ettiği zaman hakkında dava açılınca devlet, hükümet, Tayyip Erdoğan Ekrem İmamoğlu'nu engelliyor. Değil mi? İfade özgürlüğü yok. Ne demiş? İt demiş, ahmak demiş. İfade özgürlüğü yok. Büyükçekmece Cumhuriyet Başsavcılığında şöyle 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 dosyalar, tamam mı? Ekrem İmamoğlu'nun halka yönelik açmış olduğu hakaret dosyaları. Birisi salak demiş, birisi aptal demiş. Madem bu kadar delikanlıymış bu arkadaş, madem bu kadar ifade özgürlüğü sevdalısıymış, açmasın ulan millete dava. Bir sürü insan onun avukatlarına para ödüyor. Senin bundan haberin var mı?
Bak olabilir, siyaset sonuçta.
Niye?
Onlar olabilir.
Allah Allah.
Mesele şey.
Niye ya? Ekrem İmamoğlu hakaret ettiği zaman, bir saniye.
Ya bu adam karakterli bir insandı, tutuklu bir insandı.
Ekrem İmamoğlu hakaret, bir saniye. Ekrem İmamoğlu hakaret ettiği zaman dava açılınca kötü.
Ona dava açılınca kötü.
Peki şunu söyleyeyim. Peki şunu söyleyeyim.
Ekrem İmamoğlu'na hakaret edildiği zaman dava açtırınca o, tazminat davası açtırınca, gariban vatandaşın ümüğüne çöktüğü zaman ifadelerinden dolayı
Peki şunu söyleyeyim. Evet. Peki ben sana şunu söyleyeyim. Ben bu ülkenin, ya Türkiye Cumhuriyeti'nin yerli ve milli bir Türk vatandaşıyım efendim.
evet.
Benim bu ülkede Avrupa'da yaşayan hiçbir vatandaşın yani %10'u bile değil benim yaşam hakkım onlara göre. Çünkü ben doğarken çalışacağım, çırpınacağım. Zor şey ev bile alamıyorum değil mi? Öyle değil mi? Sayın Cumhurbaşkanımız herkes eşit diyor, öyle değil mi? Çocuklarına gemi var, gemicik var deyip oğlunu uluslararası alanda iş adamı ilan etti. Buna ne diyeceksin? Oğlu Bilal Erdoğan bugün uluslararası bir iş adamı.
Ya ben sayıyorum tek tek.
Nereden geldi bu gelirin kaynağı abi? Uluslararası alanda iş adamı bu adam.
Evet.
Nereden geldi abi gelirin kaynağı? Evet evet, halkıyla beraber niye büyütmedi milletini?
Yo bir saniye, bir saniye.
Kendi evladıyla bize eşit niye kılmadı?
Bak 2000'in hemen öncesi ve şu anda. 2000'in hemen öncesi ve şu anda. Vergi sisteminde ciddi bir değişiklik yok. Toplanan vergi hemen hemen aynı vergi.
Yok, benim demek istediğim biz niye onun çocuğuyla aynı şekilde büyümedik?
Söyleyeceğim. Dinle dinle.
Onlar da aynı.
Dinle.
Bunu söyleyeyim, ondan sonra daha mantıklı olsun.
Dinlemiyorsun ki.
Taşlar yerine otursun. Cumhurbaşkanı Erdoğan da göreve geldiğinde bir dairesi, bir evi vardı değil mi? Bir arabası vardı. Benim babam da onun döneminde aynı bir ev, bir araba sahibiydi diyelim. Biz niye o...
Senin baban, benim babamın yoktu.
Ya var veya yok. Benim babam niye bu adamla eşit büyümedi? Madem din kardeşiyiz. Biz niye banyer olmadık? Biz niye holding sahibi olamadık?
Şimdi konuşayım mı? Müsaade edeceğim mi?
Söyleyin hadi.
Heh. Şimdi maaş mevzusunu zaten söylemiyorum. Bir maaş farkı var. Mevzumuz o değil. Az önce bir şey söyledim. Tayyip Erdoğan'dan önceki dönem alınan vergilerle Tayyip Erdoğan döneminde alınan vergiler arasında ütopik bir fark yok.
Evet.
Hemen hemen aynı vergiler. Tamam mı? Düzenlemeler aynı düzenlemeler. Ben şunu soruyorum doğal olarak. Tayyip Erdoğan kendinden önceki dönemlerle aynı vergileri alıyor. Ama Tayyip Erdoğan'dan önce ne yok? Sağlık hizmeti yok. Hepsi paralı. Ölünü bile alacak olsan paralı. Bak, morgdan ölü alacaksın paralı. Çocuğunu okula göndereceksin, kitaplar paralı. Üniversiteye göndereceksin, üniversite paralı. Bak şey demiyorum. Kitap parasından bahsetmiyorum. Üniversitenin kendisi paralı. Yaşlı, engelliye vesaire bunların maaşı zaten yok. Bunlar yok. Dul maaşı falan filan. Doğru düzgün bir ödeme yok. Bunları bir kenara koydun, koydun. Memura düzgün bir maaş ödenmiyor. Bir saniye.
Ya sen bana rahat görünüyor.
Bir saniye. Beyefendi bölme.
Ben o zaman bir şey söyleyeyim.
Bölme. Bak soruyorum. Soruyorum da bir dur.
Ben yalan söylüyorum değil mi? Bak ben bugün hafta sonu, yarın hafta içi.
Ya niye durdun? Bir dur. Ya dinlemiyor musun?
Ben yine ekmeğim için cihad edeceğim. Sabah 7'de kalkacağım, akşama kadar sürüneceğim.
Dinlemiyor musun?
Öyle değil mi? O zaman ekonomik kriz falan yok. Ben yalandan kendimi şey ediyorum, muzdarip ediyorum.
Ya sen benim söylediğim cümleyi niye dinlemiyorsun?
Bu adam çok rahat şeyden bahsediyor.
Sen benim söylediğim cümleyi niye dinlemiyorsun?
Bir şey söyleyeyim. A Haber inanayım mı?
Ya söylediğim cümleyi duymuyor musun?
A Haber'in çizdiği pembe tabloya inanayım mı ben?
Kardeşim, kardeşim bak tekrar ifade ediyorum.
İnanayım mı? Bana onu söyle.
Heh. Bak tekrar ifade ediyorum. Cümleye dikkat et. Tayyip Erdoğan. Tayyip Erdoğan.
Gerçeği diyorum, sokak burada, halk burada abi.
Kardeşim bak söylüyorum. Söylüyorum. Senin de beynin var. Sen de kontrol edip anlayabilirsin.
Tayyip Erdoğan döneminde alınan vergiyle Tayyip Erdoğan'dan önce alınan vergi arasında bir fark yok. Hemen hemen aynı. Ama Tayyip Erdoğan'dan önce devlet sağlık hizmetlerini ölüsüne kadar paralı veriyor. Eğitim hizmetlerini para, abi bir saniye, paralı veriyor. Yol, köprü vesaire bunlara hiç girmiyorum.
Ya yol yapma.
Abicim bir saniye.
Yol yapma.
Abi lütfen müsaade etme.
Git yol yapma ya, git ya.
Dur.
Git cübbeli sarıklı, ondan sonra millet diyor dinsizler diyor bizlere ya.
Heh. Bak. Ya dur da dur.
Söyle.
Bolu Tüneli gibi projeler yıllarca yapılmadı, bu adam döneminde yapıldı.
Evet.
Şimdi ben dolayısıyla şunu soruyorum. Tayyip Erdoğan'dan önce alınan bu vergiler nereye gidiyordu ki de? Bu adam almış olduğu mevcut dönemdeki bu vergilerle işte bu hizmetlerin sunulabilmesini sağladı.
Yani diyorsun ki onlar hırsız ama biz az çalıyoruz.
Böyle saçma sapan bir cümle ben kullanmadım.
Onu diyor. Onlar çok çalıyordu, biz az çalıyoruz diyor.
Ya onlar az çok çalıyordu.
Öyle mi geliyor şimdi?
Biz az çalıyor diye bir cümle kullanmadım. Bir saniye orada da bir dur.
Öyle görünüyor.
Sen benim çaldığımı neye istinaden öyle iddia ediyorsun?
Öyle mi oluyor ya? Tam onlar hep çünkü ortada bir gelir eksikliği var yani.
Yo böyle salak saçması bir şey söylemedim ben. Kardeşim söylediğimi mi algılamıyorsun?
Ya, tamam bir şey söyleyeyim. Deprem oldu değil mi?
Evet.
Bak Kızılay'a ben burada her 3 ayda bir burada yeri kuruluyor biliyor musun sen?
Evet.
Ben her 3 ayda bir kan veriyordum, artık kan vermiyorum. Benim kanımı gitmiş orada garibanlara satmış diye.
Belgesiyle çıkarıp gösterir misin?
Ha. Ya bunu haberler söyledi. Haberler abim, bunu haberlerde gördüm.
Ulan az önce söylediğim haberi açtık. Adam diyor ki bir saniye.
Kızılay kan satmış, çadır satmış. Bu da mı yalan oluyor?
Bir saniye. Az önce haber açtın. Haberde adam diyor ki konuşmayı da beraber bir saniye.
Ya Süleyman Soylu'yu eksik gördünüz.
Bir saniye.
Tamam ben ona bir şey demiyorum.
Kardeşim bir saniye. Cümleyi sen de duydun. Adam diyor ki bize bunları Allah yaptırıyor. Ve orada bak cümle bu kadar.
Diyor. Tamam.
Bize bunları Allah yaptırıyor. Yer neresi? Bursa İl Teşkilatı olsa gerek. Yapılan icraatlardan bahsederken yani bunlar bizden değil. Allah bize vesile etti, imkan kıldı. O vesileyle yapıyoruz.
Ha, Fox TV iftira attı yani Süleyman Soylu'ya.
Bir saniye müsaade et.
Evet.
Cümleyi sen kendin dinledin.
Tamam efendim.
Cümlede adam ne söylüyor? Bize bunları Allah yaptırıyor. Bu kadar.
Biz zam yapıyoruz, Allah da yaptırıyor dedi.
Kardeşim bir saniye.
Tamam hocam.
Bak yalan söylüyorsun gözümün içine baka baka.
Ben yalan söylemiyorum. Yalan söylemiyorum. Herkes açsın YouTube'dan baksın.
Açar mısın şu videoyu bir daha?
Ya açın abi, açın YouTube'dan açın ya.
Aç. Fox TV'deki o videoyu bir daha aç.
Süleyman Soylu diyor ki zamları biz de yapıyoruz,
Çadır olayı konuşuldu.
Yok yok.
Allah da yaptırıyor. Lan yalan mı söylüyorum?
Az önce
Adam yazmış.
Çadır mevzusunu daha evvelden konuştuk zaten.
vergi oranlarında artış yok dedin de birçok vergide artış oldu.
Kardeşim geçen bir artış oldu.
Oldu. Yok mesela bak şöyle söyleyeyim.
Geçen. Evet.
2002'de bu adamlar ilk geldiği zaman 1.6 yani 1600 santimetre küp hacmine sahip otomobillerde %45'lik bir ÖTV vardı. Şu an bu oran %80 %90. Çamaşır makinesi, bulaşık makinesi hepimiz alıyoruz. Oradaki ÖTV nerelere geldi? Hepsi arttı. Hepsini bugün istiyorsanız internetten verilerle konuşun.
Söyle söyle. Tabii tabii.
Yüzde kaç ÖTV vardı? Bugün yüzde kaç ÖTV oldu?
Geçenlerde %1'e çekilmişti onlar, biliyorsun değil mi?
Tamam, kısa bir süreliğine çekilmiş olmasına rağmen geçen ayda mesela %8 olan KDV %10'a, %18 olan %20'ye.
Peki neden arttı o? Neden arttı o? Onu takip et.
Tamam, sonuçta vergilerde artış yok.
Ama niye arttı?
Tamam, ben şuradan şunu söyleyeyim, çekileyim.
Hı hı.
Vergilerde bir artış yok diyorsunuz ama vergilerde büyük bir artış var.
Bak yok.
Var.
Kardeşim yok, bak az önce tekrar söyleyeyim. Cümleyi beraber kullandık.
Bugüne kadar 2002'den bugüne hiçbir vergide düşüş olmadı.
Eksik olmasın. Hı hı.
Bir tane vergide bana düşüş olduğunu gösterin. Kısa süreliğine bir %1 mesela gıdada %1'e düştü. Eyvallah. Ama onun dışındaki bütün vergilerde artış oldu. Hani orada vergiler aynı kaldı diyorsanız o doğru değil.
Yok, bahsettiğin şeyler arabalar ve CC meselesi.
Yok, bu kürkte, altında, mücevherde, beyaz eşyada, mobilyada hepsinde artış oldu.
Tamam.
Hepsinde 2002'deki verisiyle şimdiki verisini burada söyleyebilirim.
Tamam. Lütfen beraber bakalım.
Bakalım.
Beraber bakalım. Siz açın, beraber bakalım.
Tamam, hemen bakalım. Tamam. Ama bunu hani burada vergide artış olmadı doğru bir cümle değil.
Problem ben görmüyorum. Yo yo yo, beraber bakalım.
Doğru bir cümle değil. Ona katılmıyorum.
Nasıl afaki bir fark var? Tayyip Erdoğan'dan önce vergi toplayan arkadaşlar bu sağlık hizmetini bedava yapamamışlar, eğitimi verememişler ki
Mesela şu an bir aile bir otomobil almaya kalktığı zaman önceden tamam, şu an mesela birçok hani halkımız herkes bir arabaya sahip olmak istiyor.
bak ondan bahsetmiyorum. Açalım beraber bakalım.
Mesela daha öncesinde ortalama bir araba 40 bin dolarken bunda %45 bir ÖTV alınıyordu. Şu an bu oran %80 %90'a çıktı. Bu 40 bin dolarlık araba vergisiyle beraber 50-55 bin dolar alabilirken biz şu an bu arabalara 70-80 bin dolara biniyoruz.
Tamam bak ne diyorum?
Bu arada büyük bir vergisi mesela
One by one. Tane tane.
Yok ayrı şey değil.
Bakalım.
tamam.
Bu da Diyanet Başkanı.
Söyledin ya.
Bak, Diyanet Başkanı sen ne söylüyorsun?
Dur.
Sen kaça kadar okumuşsun?
Dur lütfen. Lütfen buyur.
A'yı B'yi bilmiyor, yalan söylüyor.
Buyur. Ya buyur.
Niye insanları
Siz lütfen bulun beraber bakalım.
Bilmediği için böyle şeyler yapıyor.
Niye insanları küçük görmeye çalışıyorsun?
Bilse böyle bir şey yapar mıydı?
Beyefendi.
Sen çok mu biliyorsun?
Ya vatanımızı, milletimizi savunuyoruz biz.
Sabahtan beri insanları
Ama lütfen. Aç.
vatanı böyle mi savunuyorsun?
Ha böyle savunuyorum ha.
Yalanlarla mı? Yalanlarla mı savunuyorsun?
Abi lütfen.
Abi, ben onu diyorum abi.
Aç cümleyi aç.
Bak bak zamları yapan Allah'tır diyor Diyanet Başkanı.
Aç.
Al abi al.
Aç.
Bak ses veriyorum.
Ver ver.
Ses full abi. Sessizlik istiyorum.
Dur. <laughs> Dur. Cümleyi okuyorum arkadaşlar, dinleyin.
Başlığı da okutun, kameraya da gösterin.
Dur dur. Diyanet İşleri Başkanı'nın söylediği cümle. Cümleyi dinleyin. Şüphe yok ki fiyatları tayin eden, darlık ve bolluk veren, rızıklandıran ancak Allah'tır. Yok bunda bir problem mi var?
Bunda yok da kendisi diyor ki zamları Allah yapıyor diyor.
Yok yok bak ne diyorum sana. Bak.
Tamam bu ayrı fetvanın şeyi, girişi, ben buna bir şey demiyorum.
Tam de göster. Cümleyi bul. Cümleyi bul Allah rızası için.
Dur izleyelim işte, beraber izliyoruz yani, iş yapmıyor.
Bul bul.
Benim hiç kimseye iftira atma gibi derdim yok, sıkıntım yok.
Ya az önce gözümün önünde attın, gözümün içine baka baka.
Ben bu ülkenin darlık çeken, sıkıntı çeken bir vatandaşıyım. Ben sorunlarımı aktaracağım burada.
Sorun aktarmıyorsun, yalan söylüyorsun.
Ya baskı uygulamayalım, izleyelim.
Sorun orada. Yo uygulamıyorum.
Ya ben başlığa bilene bakar konuşurum. Bak başlıkta demiyor.
Ya bakışık zaten yalan.
Ya niye yalan söylesin bu adamlar, iftira atar mı ya?
Ağzına, diline sağlık.
Allah razı olsun.
Allah sana güç kuvvet versin.
Eyvallah.
Ya ben niye yalan söyleyeyim? Çek abi, kameraya çek.
Ya kardeşim.
Ya abi baksana sen.
Evet başlığına inanıyor bir de.
Ya konuşmaya bakıyorum ben ya.
Bak bir de başlığa inanıyor. Ya kardeşim Süleyman Soylu videosu var ya. Şunu bir daha açar mısın? Süleyman Soylu. Ya Süleyman Soylu.
Tam bir şey söyleyeceğim.
Bak bir saniye bölme.
Ben okudum, ben okudum abi, ben okudum.
Bölme. Abi bölme. Abi.
Haline mi benziyorum?
Abi bölme. Bak dinle. Abi arka lütfen bir saniye sessiz olalım.
Herkes duysun çünkü. Bak dinle. Fox TV'deyiz gene. Dinliyoruz. Bak. Fox TV'nin sunucusu ne diyor? Bize yaptıran Allah'tır.
Bize yaptıran Allah'tır diyor.
Bir saniye.
Zamları da demiyor.
Cümle ne? Bak buraya yazmış. Bize yaptıran Allah'tır. Cümle ne? Bak cümle ne? Bize yaptıran Allah'tır. Dinle. Dinle bir saniye. Heh.
Bak o da diyor Allah sana akıl versin.
Dur.
Onu da izlet bari.
Bak. Bir saniye. Aç.
Ben de
Bir saniye. Bak ne diyor? Bize yaptıran Allah'tır. Cümleyi hatta tekrar geleyim. Adamın sesini herkes duysun ki beyan onun beyanı oldu anlaşılsın.
Şu an doğalgazı buldum.
Bak.
Otomobili buldum. Elektronik eşyayı buldum. Başka neyi bulayım? Otomotiv, beyaz eşya, doğalgaz, akaryakıt alacak.
Heh.
4 tane yeter.
Bak.
İstiyorsan daha sayarım. Hepsini bak. Hepsinin ezberimde var benim.
Kanka bir saniye.
Ablacığım çeker misin?
Duydun mu? Adam ne diyor? Ne diyor adam?
Allah sana akıl fikir versini duydum ben şu anda.
Vallahi ben de sana
Ben
Ula var ya.
diyorum ki vermişse Allah sana kullan.
onu duydum. Ben
Bak vermişse
onu söylüyorum.
Oo!
sana kullan.
Bak dur.
Tamam tamam.
Dur. Dur. Kardeşim sen şimdi duyacaksın, sen tekrar et. O duymuyor. Süleyman ses bir saniye. Süleyman Soylu'nun sesini. Ne dedi adam?
Bize yaptıran Allah'tır dedi.
Sadece bizim yaptıklarımıza bakmayın. Bize yaptıran Allah'tır.
Neyse.
Cümle içerisinde zamları bize yaptıran Allah'tır diye bir şey duydun mu? Ya böyle bir şey duydun mu?
Zam duymadım da.
Ha, ne diyor? Sadece bize yaptıklarımıza bakmayan, bize yaptıran Allah'tır. Konuşmasına bir saniye.
Avrupa'ya niye zam yapmıyor abi?
Konuşmasına baktığın zaman bir saniye.
Avrupa'ya niye zam yapmıyor?
Bu adamın nasıl bir konuşma yaptığını görüyorsun şu anda. Bursa İl Başkanlığı.
Doymuyorsun.
Bursa, bu adamın şu anda sende uyandırdığı hitap biçimi var ya.
Doymuyorsun.
Az önceki adam Süleyman Soylu'nun anlattığı şey ne olabilir? Sadece bizim yaptıklarımıza bakmayın. Bize yaptıran Allah'tır. Bursa İl Teşkilatı'nda, yani kendi partisinin yerinde konuşma yapıyor. Zam değil kardeşim. İcraatlarla alakalı bir konuşma var orada. Ve diyor ki bizden bilmeyin. Yani biz keramet bize değil, bize yaptıran Allah'tır. Fox TV bunu alıyor, ne yapıyor? Dedi ki zamları Allah yapıyor.
Ben şüphem yok.
Bu ne dedi? Ortada zam yok, bir şey yok. Bunun bana gelişini söyleyeyim. Gel buraya. Gel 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 gel. Gelişini söylüyorum bak. İlk geldiğinde söylediğin cümleyi söyler misin?
Ben ilk geldiğimi unuttum şimdi. Dur bir.
Ben sana hatırlatayım. Tayyip Erdoğan dedi ki zamları yaptıran Allah'tır.
Ben ilk geldiğimi unuttum. Benim niye işime gelmiyorsun abi?
Bak. Kaynağı ne biliyor musun? Abi konuşma. Lan ne Tayyip Erdoğan var ortada. Ne zam kelimesi var.
İşte bak bunlar
Yok yok, sağ ol abi, sağ ol benim abi.
ha. Telefon kimindi?
Teşekkür ederim abi.
Yok abi, üzerine ancak soğuk su içersin diyor sen.
Telefon. Ha. Bak şunu söylüyorum.
Yok, ben ondan değilim. Benim amacım, ben diyorum ki bak.
Bak şunu söylüyorum. Kanka bak sorunu nerede yaşıyoruz? Sorunu nerede yaşıyoruz? Amerika'nın Fox'u maaşını Amerikalıların ödediği adamlar bunlar. Bu ülkede senin menfaatine bir şey yapmazlar.